Kireçlenmeye iyi gelen bitkisel tedaviler, eklemlerde meydana gelen bu hastalık, hareketleri kısıtlar ve ağrı etkisi oluşturur. Kişide, zaman içinde eklemlerin yapısının bozulmasıyla ve yıpranmasıyla ortaya çıkan bir durumdur. Bu hastalık sonucunda kıkırdaklar görevlerini tam anlamıyla yapamaz. Bundan dolayı ağrı ve hareketlerde zorlanma meydana getirir. Ağrılarınızı dindirecek ve kireçlenme şikayetlerinizi en aza indirecek doğal mucizeler işte sizlerle. Çınar yaprağı, sadece 2 adet çınar yaprağı ile hazırlayacağınız bir kür sayesinde, kireçlenme ağrılarınız gidebilir. Kireçlenme çınar yaprağı ile son bulsun istiyorsanız, 2 çınar yaprağını ufak parçalar haline getirin ve bir bardak su ile kaynatın. Kaynayan suyu süzerek, gece yatmadan ve akşam yemeğinden önce içebilirsiniz. Her iki içim arasında 3 saat olmasına özen gösterdiğinizde etkisini görebilirsiniz. Aloe vera, aloe vera bitkisi, kireçlenme ve romatizma ağrılarınızı dindirecek şifalı bitkiler arasında yerini alıyor. Pek çok rahatsızlığın tedavisinde kullanılan bu mucize bitki, jel olarak ağrılı bölgeye uygulandığında kireçlenme ağrısını zamanla azaltıyor. Okaliptüs, okaliptüs kireçlenme bitkisel tedavisi için tercih edilen ferahlatıcı bir tercih olacaktır. Kireçlenmeden meydana gelen şişlikleri okaliptüs yağı ve kremi ile yok edebilirsiniz. 40 kilit otu, kireçlenmeye iyi gelen bitki listesinde yer alan 40 kilit otundan elde edilen çayı, ağrı hissettiğiniz günlerde tüketirseniz vücudunuzda rahatlama hisseder ve ağrıları giderebilirsiniz. Bu bitki çayını bal ile karıştırıp tüketebilirsiniz. Kedi pençesi, kedi pençesi anti-inflamatuar etkisi olan bitkilerdendir. Amazon ormanlarından gelen bu odunsu bitki, kireçlenme rahatsızlığınızı iyileştirecektir. Kireçlenme kaynaklı şişlikleri giderdiği gibi bağışıklık sistemini de güçlendirir. Ahmet Maranki önerisi. Ahmet Maranki her türlü ağrı için bitkisel kaynaklı yağların şifa olabileceğini vurgulamaktadır. Kireçlenme için de hazırladığı kürün, kullananlar tarafından olumlu yorumlar aldığı söylenmektedir. İşte o şifalı kürün listesi. Yarım çay bardağı sızma zeytinyağı, 1 yemek kaşığı çörek otu yağı, 1 tatlı kaşığı limon yağı, 2 tatlı kaşığı biberiye yağı ve 1 tatlı kaşığı kekik yağı derin bir cam kasede karıştırılır. Kireçlenme olan bölgeye bu karışım sürülür ve beklenir. Kullanımdan sonra yıkamanıza gerek yoktur. Dilerseniz sürülen bölgeyi streç film ile sarabilirsiniz.